Merhaba arkadaşlar, Gate.io borsası ile birlikte sizler için çok güzel bir etkinlik hazırladık. Bu etkinlik süresi boyunca 200 dolara varan ödüller kazanabilirsiniz. İlk olarak yapmanız gerekenler açıklamadaki linkten Gate.io borsasına kayıt olmak ve KYC2 doğrulamasını tamamlamak. Bunu yaptığınız takdirde ön katılım şartlarını sağlamış oluyorsunuz. Sonrasında etkinlik için neler yapabilirsiniz? Bu etkinlik içerisinde 200 dolar kazanabilmek için ilk olarak 100 dolarlık bir yatırma işlemi gerçekleştirirseniz 20 USDT'lik bir vadeli işlem bonusu elde edebileceksiniz arkadaşlar. Ayrıca yatırdığınız miktarın %10'unu iade olarak alacaksınız. Yani 100 dolar attıysanız 110 dolar olacak. 1000 dolar attıysanız 1100 dolar olacak. Burada da 100 dolarlık bir sınır olduğunu belirtelim. Onun dışında hacim oluşturduğunuz takdirde de yine buna göre ödüller kazanacaksınız. Trade hacminiz örneğin 50.000 dolar olursa 10 USDT'lik, 100.000 dolar olursa 30 USDT ve 150.000 dolar olursa 50 USDT'lik bonus kazanacaksınız. İlk gelen 100 kullanıcı bunlardan faydalanacak. Bunun da altını çizelim arkadaşlar. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Bitcoin ve genel piyasalar hakkında konuşacağız. Bitcoin yükselişine devam ediyor. Bununla birlikte tabii ki çok büyük bir beklenti var. Bitcoin Spot ETF başvuruları ile ilgili çok büyük bir beklenti var ve bu beklenti aslında fiyatı da birazcık satın alıyor diyebiliriz. Şimdi ilerleyen süreçte bizleri neler bekliyor? Onlara dair birazcık konuşacağız. Fakat dilerseniz ilk olarak Bitcoin'deki genel tablodan başlayalım. Son 24 saatte Bitcoin'de %3.50'lik fiyatta artış görüyoruz. Hacimde de %42.07'lik bir yükseliş var ve 38 milyar 620 milyon dolar seviyelerinde şu anda Bitcoin'in hacmi. Tabii Bitcoin'deki yükselişin artmasıyla birlikte piyasanın da yüklü miktarda paraya maruz kaldığını söyleyebiliriz. Şöyle görebileceğiniz üzere genel piyasalarda da %39.22'lik hacim artışı söz konusu. 81 milyar 940 milyon dolar civarında şu anda piyasaların hacmi. Bununla birlikte market cap'te 1.71 trilyona ulaşmış durumda. Bu da gerçekten çok büyük bir yükseliş diyebiliriz %4.88'lik artışla. Şöyle 7 günlük hatta 1 aylık tabloya bakalım. Biliyorsunuz Bitcoin kademe kademe sürekli olarak bir yükseliş ivmesine artık geçmiş durumda. Özellikle Ekim-Kasım aylarından itibaren güzel bir toparlama yaşadı ve artık hedefini çok daha yukarıya koydu. Özellikle Bitcoin Spot ETF başvurularının onaylanması ile ilgili pek çok detay burada insanların açıkçası dikkatini çekti diyebiliriz. Geçtiğimiz günlerde Bitcoin 45.300, 45.400 hatta daha da yukarıları ulaşmıştı ama sonrasında ne yazık ki gelen bir manipülasyon haberiyle birlikte 5000 dolara varan sert bir düşüş yaşayıp sonrasında toparlamıştı. Bulunduğumuz noktada bu tarihin Yani ETF başvurularının onayının biraz daha yaklaşması sebebiyle insanlar artık yeniden Bitcoin'e odaklanmış durumda. İşte şirketlerin yine bu yönde açıklamaları beklentileri çok daha fazla arttırdı ve Bitcoin'in fiyatı artık yavaş yavaş yukarılara doğru yeniden tırmanmaya başladı. Görüyorsunuz sert bir düşüş geldi. Bu süre içerisinde biz zaten demiştik. Dileyen arkadaşlar eski videolarımıza bakabilir. Çok böyle fiyatı etkileyebilecek bir haber değil, sadece bir iddiaydı ve bu iddianın bu kadar sert bir şekilde fiyatlanması açıkçası bazı insanların işine geldi. Bitcoin'i son kez düşürdüler ve aşağılardan çok güzel malları topladılar ve bulunduğumuz noktada da o seviyelerin çok daha üzerine çıktı. Şimdi haberlerimize geçelim isterseniz. Bitcoin'in yükselişini daha da tetikleyebilecek haberler var. İlk olarak btchaber.com'un haberi, eski SEC Başkanı Bitcoin ETF için kesin konuştu denmiş. Eski SEC Başkanı Jay Clayton, Bitcoin ETF'sinin onaylanmasının artık kesin bir sonuç olduğunu söyledi. ABD'de tansiyonun yükseldiği bir anda CNBC'ye konuşan Clayton, onayın kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum. Karar verilecek hiçbir şey kalmadı. Yani ne diyor? Burada red gelmez veya erteleme gelmez. Karar için sadece onay gelir dedi. Buraya yorumlayabiliriz. Kriptoya olan antipatisiyle ünlü Gary Gensler başkanlığında ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu son 10 yıldır potansiyel piyasa manipülasyonu ve dolandırıcılık endişelerini gerekçe göstererek spot Bitcoin ETF için yapılan her başvuruyu reddetti. Ancak piyasada birçok ülkede yatırımı açık hale gelen Bitcoin ETF'lerin ABD'de de onay alması için geri sayım var. Kritik haftanın ikinci gününde SEC ve ihraççılar cephesinden gelecek haberler dört gözle beklenirken eski SEC Başkanı Clayton, Bitcoin için temel piyasa dinamiklerinin son 5 yılda büyük ölçüde gelişti ifadelerini kullandı. Yine de düzenleyicinin aldığı pozisyonu öven Clayton, daha önceki riskli duruma işaret ederek halkın kullanımına sunmak istemeyeceğiniz her türlü şey vardı dedi. Ancak Clayton'a göre BlackRock ve Fidelity gibi firmaların Bitcoin ETF açıklamaları konusunda SEC'in rahat olması ileriye doğru atılmış büyük bir adım oldu. Bloomberg ETF analisti James Seyffart, düzeltilen başvuru akışının düzenleyicinin bu hafta için işleri hızlandırdığının bir işareti olduğunu söyledi. Seyffart ve meslektaşı Eric Balchunas 10 Ocak'a kadar spot Bitcoin ETF'si olasılığını %90 olarak belirledi. Yani burada Bitcoin spot ETF'lerinin 10 Ocak'a kadar onaylanması ve belki de önümüzdeki hafta artık işlemlere başlaması gibi bir durum söz konusu olabilir. Eski başkan kripto ile barışık. Clayton, dijital olmayan varlıkları tokenize etme ve ticaretini yapma yeteneği nedeniyle blok zincir teknolojisinin gelişimine ilişkin bu sadece Bitcoin için değil genel olarak finans için de büyük bir adım. Temel varlıkları tokenize edebilir ve bu şekilde ticaret yapabilirsiniz.
Bu sadece kripto alanında değil, finans genelinde potansiyel olarak önemli bir değişiklik demiş eski SEC başkanı. Gerçekten önemli açıklamalar ve Gary Gensler'ın biliyorsunuz artık senelerdir aldığı tavır, kriptoya aldığı tavır, Bitcoin'e aldığı tavır çok fazla eleştiriliyordu. Buna karşı bir görüş olarak eski SEC başkanının da bu kadar iyimser bir tavır alması açıkçası moralleri biraz daha yerine getirdi diyebiliriz. Bunların yanı sıra yine işte burada bahsedilen önemli konulardan bir tanesi BlackRock ve Fidelity ve işte Grayscale gibi önemli firmaların da Bitcoin ETF'leri ile ilgili açıklamaları burada önemli bir etken olmuş ve burada eski başkanın açıklaması ileriye doğru atılmış büyük bir adım demiş. Yani artık SEC'in rahat olması, Bitcoin ETF'leri konusunda kafasını yormaması ve ileriye doğru büyük bir adım atabileceğini burada belirtmiş. Yavaş yavaş üzerindeki baskı da artıyor tabii ki Gary Gensler'ın. Bu nedenle artık karar aşamasına geçti diyebiliriz. Çünkü senelerdir ertelenen ve bir şekilde reddedilen Bitcoin ETF'si artık dünyada pek çok noktada kabul görme aşamasına geçti. Burada sadece Amerika tarafından bir red görmesi gerçekten çok saçma kaçar ve artık Amerika'nın da bu treni yakalaması gerekir. Bu nedenle Gary Gensler'ın çok daha fazla baskı altında kalmamak için onaylayabileceğini de ben düşünüyorum. Tabii burada tek kurtuluş yolu Bitcoin Spot ETF'lerinin onaylanması değil. Bitcoin senelerdir rally'e geçiyor. Bir şekilde sürekli yükselişler görebiliyoruz. Şöyle all time seviyelerine bakalım mesela. Burada 64.000 seviyelerine ulaştığında, 69.000 seviyelerine ulaştığında Bitcoin ETF'leri ile ilgili onay görmemiştik veya o haberle birlikte Bitcoin bu seviyelere yükselmemişti. Bir şekilde farklı olaylar veya Bitcoin'in teknolojisi, arzı o fiyatlara, o seviyelere yükselmesine zaten olanak tanıyor. Zaten yatırımcı çekmesine sebep oluyor ama bu haber, özellikle Bitcoin ETF'lerinin onaylanması en azından bulunduğumuz noktada yeni bir boğa sezonunu tetikleyebilir. Bakalım haberi bekleyeceğiz. Özellikle çarşamba, perşembe yani yarın ve sonraki gün bir şekilde onay açıklanması bekleniyor piyasa tarafından ki bu sayede zaten bu kadar fiyatlandığını belirtelim. Şöyle Rockefeller'ın da sizlerle paylaşımını paylaşayım. Bitcoin Spot ETF'leri çarşamba günü onay alıp perşembe günü en kısa sürede borsalarda işlem görmeye başlayabilir deniyor. Resmi bir şey yok, sadece bir söylem. Bu olursa Bitcoin direkt 51.300 dolar seviyesi demiş. Tabii piyasanın da beklentisi bu yönde. Yani çarşamba olmasa perşembe ama bu hafta içerisinde bir onay aşamasına geçmesi bekleniyor. Özellikle pek çok haber kanalında da ben yurt dışı kaynaklı baktığımda bu yönde bir beklenti var. Hafta içi bir açıklama sonrasında önümüzdeki hafta içerisinde de artık işleme geçmesi hakkında pek çok haber var. Bakalım piyasada beklenti bu şekilde. Umarız beklenen şey olur ve Bitcoin'de yeni bir boğa sezonunun başlangıcını bu şekilde görebiliriz.
Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.